Nasıl buldular beni?
Davut nezaretten çıkarken görmüş seni.
Şerefsiz. Şu işler bir bitsin, ben onunla özel olarak ilgileneceğim.
Yakışır Devrem.
Lan.
Ne? Yaşıt değil miyiz ya? Abi mi diyeceğim sana bir de?
Diyeceksin tabii lan.
<laughs> Diyeceğim tabii lan. Paso abi diyeceğim sana. Kafanı şişireceğim abi diye diye. Bir şey soracağım.
Sor kardeşim.
Benim doğum günüm ne zaman? Söylesene.
Özellikle mi bugünü seçtin?
Niye bugünün bir önemi mi var? Var.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Söylesenize.
Aslında bu Meleğe bir teşekkür yemeği. Ama tarih yakındı. Ben de denk getirdim. Bu gece Umut'un doğduğu gece.
Ya.
Çocuklar yapmayın. Moraliniz bozulsun diye söylemedim bunları. Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Hadi keyifle yiyelim. Hadi.
Unuttun mu ya doğum günümü? Söylesene.
Yok, söylemeyeceğim.
Niye?
Sürpriz yapacağım çünkü o günü sana.
Ha. Sürpriz doğum günü diyorsun.
Aynen öyle. Sana o gün pastayla geleceğim. Umut diyeceğim, bugün senin doğum günün.
Anlaştık. O günü sabırsızlıkla bekleyeceğim. Hadi biraz iş konuşalım mı?
Konuşurum. Ses kaydından çıktı mı bir şey? Alabildin mi Celal'den bir şey?
Yok, konuşturamam.
Neyse ya tamam. Sıkma canını. Olur elbet. Kebapçı son günlerini yaşıyor. Farkında değil henüz.
Aynen öyle.
Dün akşam beni kurtardığında bir sıkıntı oldu mu? Fark ettiler mi?
Yok, böyle Davut bir iki soru sordu ama sorun çıkacağını zannetmiyorum.
İyi, sen yine de çok dikkatli ol.
Eyvallah. Celal'i kıstıracağımız başka bir yol daha var.
Neymiş o?
Yusuf müdür. Vurulduğu gece Davut ve Minik de vuruldu. Olay yerinde kan izleri var. Bunu polise uçuralım mı?
Bu Celal'i içeri atmaya yetmeyebilir. Yani açığa çıkabilirsin. Celal'in senin içeride olduğunu öğrendiği an bileğine kelepçeyi yediği an olmalı. Çok riskli. Risk alamam.
Tamam, dediğin gibi olsun.
Ama yine de sen çok dikkatli ol, açığa çıkma.
Tamam. Anneme selam söyle abi.
Söylerim.
Ya da boş ver, gidelim karşısına artık ya. Al desen Umut'u getirdim de.
Ya deme böyle ya. Ya konuştuk, çok riskli biliyorsun.
Biliyorum da işte o yangın düştü bir kere içime. Annemi görmeden sönmeyecek. Uyuyamıyorum, hep sizi düşünüyorum. Dayanamıyorum daha fazla.
Sık dişine. Ya kendimi kötü abiymişim gibi hissettirme bana şimdi.
Tamam tamam, hissetmiyorum. 10 numara abisin sen be. Çok dikkatli ol, tamam mı? Sen de kardeşim.